Ses çıkartmadan hepsini bitir, tamam mı?
Hı hı.
Ahmet. Hadi artık uyan oğlum.
Ahmet, Salih, kahvaltı hazır.
Zıpla kalk hadi oğlum. Yoksa anne ikimizi de fırçalayacak.
Nerede kaldınız? Yumurtalar soğudu. Ahmet, hala yatakta mısın sen? Ama bak çizgi filmin kaçıyor, benden söylemesi ha.
Seyretmeyeceğim.
Tamam. Biz gidiyoruz. Sen de ne zaman istersen bunları giyip kahvaltıya gelirsin, tamam mı canım?
Sema! Sema!
Of Ali bağırma, kahvaltı hazırlayacağım.
Mirsat! Mirsat! Kalk! Oğlum uyansana ya! Mirsat! Mirsat! Kalksana! Kalk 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 kalk! Yakalanırsak mahvoluruz ya! Kalk hadi kalk! Yürü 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 yürü! Hadi bakayım.
Ali! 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 Ne yapıyorsun sen orada?
Temiz hava alıyorum Sema. Oh! Harika vallahi.
Ali bırak şimdi temiz hava almayı. Kahvaltı hazırlamama yardım et.
Hemen aşkım.
5 kase sütlaç mı yedin Ali ya? Aşk olsun yani.
Ben yemedim ki.
Kim yedi o zaman?
Ben yedim tabii, ben yedim. Öyle güzel yapmışsın ki dayanamadım ha. Hadi sen bunları al. Ben şuraya hazırlayayım ha.
Tut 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 tut. Heh.
Hadi hanımlar, acele edin. Ben daha depoya gazlayacağım.
Tamam az kaldı Ali.
Ya ne yapacağız bu kadar malı Yilmaz? Kime satacağız? Gittim görüştüm dün adamlarla, alıcı çıkmadı.
Sonra konuşsak bunlar Aynalı. Böyle devam. Bir şey belli etmek yok, tamam mı?
Tamam.
İhraç malı bunlar, ihraç. Yilmaz ne vakit gidecek bunlar?
Ya ikinci parti malı başlasak mı, ne dersiniz?
Akşama bunlar gemiye yükleniyor. Siz ikinci parti malı çalışmaya başlayın hemen ha. Hadi bakalım.
Müjgan, ikinci partiye hazır ol. Gece mesaisi var.
Öyle vallahi.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin Filiz.
Hoş geldiniz.
Bakıyorum da vızır vızır çalışıyorsunuz.
Tabii.
O kutu boş mu?
Alo.
Boş boş.
Bu tarafa versene.
Ne haber Fahriye, iyi misin?
Sağ ol.
Tamam, bugün gideceğiz pedagoğa, unutur muyum?
Şunu da katladım.
Sen Ahmet'i hazırla, ben geliyorum.
Ahmet rahatsız mı? Ne oldu?
Bak bunun rengi ne güzel.
Ya Cemil bir halt etmiş, çocuğun psikolojisini toparlayamıyoruz. Babası olduğunu söylemiş.
Ne?
Yılmaz ya. Sen sahiden iyi baba olursun biliyor musun? Psikolog falan her şeyi biliyorsun.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Yılmaz Bey'le görüşecektim.
Yılmaz Bey yerinde değil, öğleden sonra gelecek. Kendisine haber vereyim. Kim aradı diyeyim?
Haber vermenize gerek yok. Ben bekleyeceğim. Zamanım var.
Peki buyurun.
Olaylar bizim kontrolümüz dışında gelişti doktor bey. Söylenmeden önce size gelecektik ama maalesef olmadı.
Biz bundan sonrasını telafiye bakacağız artık.
Söyleyerek yanlış yapıldı değil mi?
Yok, öyle düşünmeyin. Ahmet'e öz babasının kim olduğu söylenmeliydi. Fakat bu şekilde olmamalıydı.
Çocuk allak bullak oldu doktor bey.
Bu çok normal. Gerçek ondan saklanmış.
Ne yapacağız peki?
Ahmet'e neden gerçek babasından söz etmediğinizi yalın bir dille anlatmalısınız. Bir süre sonra öz babasını kabul edecektir.
Doktor bey, bundan sonra Ahmet bana baba demeyecek mi?
Onu Ahmet'e bırakın. Siz sevginizi göstermeye devam edin.
Hı hı.
Peki öz babasıyla görüşebilir mi?
Görüşmesine engel olmamalısınız. Çocuk istiyorsa görmeli öz babasını.
Aslı Hanım. Aslı Hanım. Bunu kurye getirdim.
Teşekkür ederim.
Bunlar bulunan değerler.
Alo. Yılmaz. Yılmaz, çok acil buluşabilir miyiz? Tamam, ben size gelirim.
Rusya'daki işi kesin almalıyız Fatih. Sen ne diyorsun?
Hiç durmayalım derim.
Cem Bey, rapor geldi, Aslı Hanım'a teslim edildi.
Sonucu hiç sormama gerek yok değil mi?
Vallahi Aslı Hanım'ın halinden anlaşıldı zaten. Vaziyeti hiç iyi değil Cem Bey.
Ne önlem alacaksın Cem?
Ne mi? Önce hemen Ömer'i bulacağım. Tekinerlerin güvenini kaybedemem. Ne yapacağımı biliyorum ben.
Şunu söyle de biz de bilelim.
İhmal var. Suç kimin? Daha önceki proje müdürünün elbette. Mesut Usta. Şimdi beni iyi dinle. Sen kilit adamsın. Söylediklerimi harfiyen yerine getireceksin.
Kızım özlettin kendini. Niye hiç gelmiyorsun?
Vakit olmuyor. Şantiyeden çıkamıyorum ki. İşler çok yoğun.
Şimdi bu rapor ne anlama geliyor Aslı?
İnşaatın hemen durması ve bunca yatırımın güme gitmesi anlamına geliyor.
İnşaatın durması Tekinerler için büyük bir yıkım olur.
Yani şirketleri çok mu kötü durumda?
Hem de altından kalkamayacakları kadar kötü durumda.
Oğlum, nedir bu işler böyle?
Bence hemen Ömer'e gidip durumu anlatmalısın.
Evet, bunu geciktirmenin bir anlamı yok. Ben kalkayım. Hoşça kalın.
Güle güle kızım.
Güle güle.
Dikkatli ol Aslı. Birilerinin planını bozuyorsun, başın belaya girebilir. İstersen ben de seninle geleyim.
Ömer Bey'le gerginsiniz. Olmaz Yılmaz. Kendim hallederim. Ben görevimi yapacağım. Gidip durumu bildireceğim, o kadar.
Bir takım zorluklar vardı, atlattık, bitti. Bundan böyle hızla yol alacağız.
Aslı Hanım'dan şikayet gelmediğine göre gerçekten işler yolunda.
Şimdi önümüzdeki diğer işlere bakalım. Cem, hoş geldin. Otursana.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Mesut Usta, ne var ne yok?
Sağ olun efendim.
Ömer. Mesut bana can sıkıcı şeyler anlattı. Usta ben aktarayım mı Ömer Bey'e? Böyle bir yolsuzluğu aklım almıyor.
Yolsuzluk mu?
Hı hı. Önceki şantiye müdürü benim aktardığım paranın bir kısmını cebe indirmiş. Nasıl yaptı dersen, ucuz malzeme yığmış şantiyeye. Bunları incele anlarsın. Bak, bu yolladığım para. Banka kayıtlarıyla ortada. Şunlar beton faturaları. Sözde ithal. Ama faturalar naylon.
Ne demek oluyor bunlar? Usta sen bugüne kadar neredeydin? Bizim neden bunlardan daha önce haberimiz olmadı?
Konuşsana Mesut Usta.
Korktum Ömer Bey. Çoluk çocuğum var benim. Ama vicdanı susmuyor ki insanın. Bu alçak etti böyle bir iş. Çok geç olmadan, yani iş çığırından